Hey Nehir, ne oldu? Üzgün görünüyorsun.
Bebeğin çok ateşi var.
Hmm, bebeğini iyileştirmek için sana güzel bir sürprizim var. Doktor seti.
Wow.
O zaman onu hemen açalım.
Tabii hemen. Nail Baba ne kadar güzel bir doktor seti.
Evet Nehir, içerisinde muayene etmek için malzemeler var.
Burada bir enjektör var. Ateş ölçücü ve otoskop. Bir de kuzucuk. Burada da elleri yıkamak için bir lavabo var.
Nehir, burada ne var biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bu röntgenleri incelemek için negatoskop.
Burada dinozorun filmi, burada kardan adamın filmi, burada da hipopotamın filmi. Bu eski filmleri artık çekmeceme koyabilirim.
Hey Nehir, bak sen burada en önemli malzemeyi unuttun.
Aa, dinleme aleti. Çok güzel doktor setim var. Ben artık doktor olabilirim.
Wow, Nehir, harika oldun. Artık kendi bebeğini iyileştirebilirsin. Ama bu dinleme aletini de takmamız gerekli.
Tamam ağlama, ben seni şimdi muayene edeceğim. Ama önce ellerimi yıkamam gerekir.
Sen bununla oyna. Ben senin ateşine bakacağım. Şimdi de kulaklarına bakalım. Boğazını kontrol edelim. Kulakları iyi. Boğazı biraz kızarık. Ateşi de yüksek. Şimdi sırtını ve kan karnını dinleyelim. Fena değil. Sana iğne yapmaya gerek yok bugün. O yüzden sana ateş düşürücü vereceğim ve ılık çay yapacağım. Şurubunu verelim. Ve de ılık çay içelim. Nail Baba, şimdi tekrar onun ateşini kontrol ediyorum.
Hmm. Doktor Nehir doktor setiyle bebeğini iyileştirecek.
Aa, Nail Baba, gerçekten ateşi düştü.
Süper.
Nail Baba, artık senin bozulan oyuncaklarını bu doktor setiyle tamir edebilirim.